Şöyle bir durum var. Maç başladı. İkinci yarıyı izledik. İkinci yarıda haddinden çok fazla değişiklik oldu. Oyuncu girdi, oyuncu çıktı. Fred yerde yattı. İrfan Can sakatlandı, yerde yattı. Ondan sonra kenarda Kostic'in pozisyonu var. Efendime söyleyeyim, Fenerbahçe'nin kaleci hocasının kırmızı kartla atılması var. Her oyuncu değişikliğinde bir kural vardır. Biraz süre maç sonuna eklemen lazım. Sen şimdi bugün maç 3-2. Ya ben bir soru sormak istiyorum ya. Ama herkes doğru düzgün cevap versin. Bugün maç 3-2. Bu maç 3-3 olsaydı 4 dakika uzatma mı verecekti?
6-7 olur.
4 dakika mı uzatma verecek? Hadi 4 dakika verdin. Ulan top sahada. Sahada 4 dakikalık uzatmanın içine 1,5 dakika kalmış. Sahada top oynanma süresi 1,5 dakika. 4 dakika uzatma veriyorsun. 1,5 dakika top oyunda kalıyor. 38.250 tane oyuncu değişikliği var. Ne diyeyim? Ne diyeyim?